Canlarım, merhaba, ben Ksenia.
Ben Barbaros.
Bizim kanala Akbingul #Let's Cook'a hoş geldiniz. Bugün biz patisiyer krem yapıyoruz.
Bugün sizler için pastane kreması hazırlayacağız. Bu krema universal bir kremadır. Tüm pastalarınızda, keklerinizde, turtalarınızda hemen hemen her yerde kullanabilirsiniz. Kullanmak istemiyorsanız sadece meyvelerle karıştırıp da yiyebilirsiniz. Pastane kreması için malzemelerimiz:
5 tane yumurta sarısı, 500 ml süt, bir tane vanilya, şeker 100 gram, 40 gram tereyağı, 55 gram nişasta.
vanilya ekliyoruz ve daha sonra sütümüz fokurdayana kadar kaynatıyoruz. Sütümüz ocakta kaynarken yumurta sarılarımızın üzerine şeker ekleyip beyaz renk alana kadar karıştırıyoruz.
Bak ne kadar güzel renk olmuş. Şimdi nişasta ekliyoruz. Ve yavaş yavaş karıştırıyoruz. Tamam.
Şimdi sütümüzü azar azar ekleyip hızlıca karıştırıyoruz çünkü yumurtalarımızın pişmemesi lazım. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra bu karışımı tekrardan tencereye boşaltacağız. Şimdi karışımımızı sütün içine ekleyip daha sonra gazın üzerine koyacağız tekrardan. Kremamızı gazın üzerinde koyulaşana kadar durmadan karıştırıyoruz. Koyulaştıktan sonra da yağımızı ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kremamız koyulaştı. Şimdi yağımızı ekliyoruz. Yağımız tam anlamıyla eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz.
Tamam.
Kremamız hazır. Kremamızın koyuluğunu görüyorsunuz. Kremanın içerisinde bazen topak topak olabilir. Bunu da blender yardımıyla karıştırıp üstesinden gelebilirsiniz. Kremamızı soğuk halde kullanmalıyız. Ama hemen kullanmayacaksanız buzdolabında bir hafta kadar dayanabiliyor bu tarz kremalar. Fakat buzdolabında saklayacaksanız eğer gördüğünüz gibi kremayı bir kaba boşaltıp üzerini streç filmle kapatmanız lazım. Fakat streç filmle de kapatırken kremaya değmeli streç film. Kremanın kurumaması için.
Muhteşem, muhteşem, lezzetli Fransız pastane kreması.
Kanalımızı Facebook, Instagram ve YouTube üzerinden takip edebilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni tıklayıp kanalımıza üye olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.